Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada peygamber görmek. Rüyada peygamber görmek, itibar sahibi olacağına ve güzel işler yapacağını işaret eder. Dinine yaklaşacağına, ibadetlerini yerine getireceğine ve hayır göreceğine işarettir. Aynı zamanda toplum tarafından sevilen bir insan olacağını işaret eden rüya, günden güne iyileşeceğine dikkat çeker. Rüyada peygamber görmek, büyük kitlelere liderlik yapacağına ve onları doğru yönetmek için çabalayacağını işaret eder. Sağlıklı ve hayırlı, uzun bir ömür süreceğine, sevileceğine, saygı göreceğine ve büyük güzellikler yaşayacağına işarettir. Rüyada peygamber olduğunu görmek. Rüyada peygamber olduğunu görmek, büyük bir kararlılıkla ilerleyeceğine ve dinine yaklaşacağına işaret eder. Rüya sahibinin sabredeceğine, büyük gelişmeler yaşayacağına ve zorlukları aşacağına işarettir. Engellerin üstesinden gelmesiyle beraber kendine ve ailesine daha fazla zaman ayıracağına delalet eder. Rüyada Peygamber Efendimiz'i görmek, ömrünün sonuna kadar hayırlı ve güzel bir yoldan ilerleyeceğini işaret eder. Dinine yaklaşacağına, sıkıntılardan uzaklaşacağına ve kötü niyetli insanları çevresinden çıkaracağına işarettir. Güzel bir kalbinin olduğuna ve hayallerinin gerçekleşeceğini işaret eder. Rüyada Peygamber Efendimizin sesini duymak. Rüyada Peygamber Efendimizin sesini duymak, hayırlı haberler alacağına ve mutluluğunun artacağına işaret eder. Güzel bir dönemin habercisidir. Rüyada Peygamber Efendimizin kabrini görmek, rüyada Peygamberimizin yolundan ilerleyeceğine, onun sünnetlerini yerine getireceğine ve hayırlı işlerin peşinden koşacağına delalet eder. Hayırlı ve güzel gelişmelerin habercisidir. Dinine yaklaşacağına ve beklentilerinin gerçekleşeceğine de işarettir.